Van Gölü üç bin yedi yüz on iki kilometre karelik yüzey, yüzey alanıyla beraber ülkemizin en büyük gölünü oluşturuyor. Gölde bu bölgeye özgü endemik inci kefalleri yaşıyor. İnci kefalleri yaşamını her ne kadar Van Gölü'nün tuzlu ve sodalı sularında sürdürse de yaz aylarında üremek için tatlı sulara ihtiyaç duyuyor ve gölden Van Gölü'ne dökülen akarsulara doğru üreme göçü gerçekleştiriyor. Milyarlarca balık bir anda gölden akarsuların ağzında toplanıyor ve akarsuların yukarı kesimine doğru çıkıyor. on beş Nisan tarihi itibariyle akarsulara giriş başladı. Göç her geçen gün biraz daha yoğunlaşıyor. Şu anda bulunduğumuz nokta Erciş Balık Bendi'ndeki göç gözlem noktası. İnci kefalleri büyük bir azimle vazgeçmeden engelleri aşmak için zıplıyor ve bu inanılmaz bir görsel şölen oluşturuyor. Yaklaşık bir hafta sonra biz buradaki gördüğümüz balıkların iki katını çok daha yoğun bir şekilde göreceğiz. Akarsulara giren inci kefalleri akarsuların üst kesimine doğru çıkıyor, yumurtalarını bırakıp tekrardan Van Gölü'ne geri dönüyorlar. Ümit ediyoruz ki akarsu debileri bu şekilde devam eder ve inci kefalleri başarılı bir üreme dönemi geçirir.